Selam, ben Selva. Burası Vagusland. Adını bedenimizle zihnimiz arasında bir köprü kuran vagus sinirinden alıyor. Sakinleşmemizi, duygularımızı düzenlememizi sağlayan o görünmez sistemden ilhamla. Burada psikolojiyle harmanlanmış sohbetler, küçük hikayeler ve içten keşifler seni bekliyor. Kendimizi, ilişkilerimizi ve hayata bakışımızı birlikte anlamlandıracağımız bir alan burası. Hoş geldin. Hadi başlayalım. Merhaba. Bugün biraz derin ama bir o kadar da hayatın içinden bir konuyu konuşacağız. Spiritüel bypass. Kulağa karmaşık bir kavram gibi geliyor ama aslında günlük hayatımızda herkesin karşılaşabileceği bir durumdan bahsedeceğiz. Ve burada özellikle altını çizmek istiyorum. Bu ne kadar cazip görünürse görünsün, duygularımızdan kaçmanın bir yolu olarak kullanıldığında son derece tehlikeli olabiliyor. Peki, spiritüel bypass ne? Çok basitçe söylemek gerekirse bazı insanlar kendi zor duygularından, kırılganlıklarından, öfkelerinden veya eksik yanlarından kaçmak için kişisel gelişim, farkındalık veya ruhsal pratikleri bir tür kaçış kapısı olarak kullanıyor. Meditasyon yapıyor, sürekli olumlamalar tekrarlıyor, enerjilerini yükseltmeye çalışıyorlar. Kendilerini sürekli pozitif düşünmeye zorluyorlar. İlk bakışta bunlar güzel ve faydalı görünebilir. Hatta çevrelerine de huzur yayıyor gibi dururlar. Ama işin içinde ciddi bir sorun var. Gerçek duygularla hiç temas etmiyorlar. Onları bastırıyorlar. Bu durum psikolojik olarak çok tehlikeli. Çünkü bastırılmış duygular yok olmaz. Birikir, zamanla içsel gerilimi artırır. İlişkilerimizi zorlar ve kişisel iyileşme sürecimizi engeller. İnsanların çoğu bunu fark etmez. Çünkü yüzeyde her şey pozitif ve huzurlu görünür. Ama içten içe bazı duygular, yani öfke, üzüntü, korku ve kırgınlık birikir. Bu bir gün aniden patlayabilir veya uzun süreli stres, kaygı ve depresyon şeklinde kendini gösterebilir. Spiritüel bypass yapan insanlar genellikle belirli kelimeleri ve kavramları çok sık kullanır. Mesela pozitif olmalısın, her şeyin bir nedeni var, olumsuzluğu bırak, enerjini yükselt, geçmişi unut gibi cümleler. Başta kulağa güzel gelir, sanki her şeyi çözecekmiş gibi. Ama işin ardında zor duyguları görmezden gelmek ve bastırma çabası var. Kaçma davranışları çok tipiktir.
Kendi üzüntüleriyle, öfkeleriyle veya korkularıyla yüzleşmek yerine sürekli yeni şeylere odaklanırlar. Yeni kitaplar, yeni uygulamalar, yeni teoriler, yeni topluluklar. Bastırma davranışları ise şöyle görünür. Bunu düşünme, enerjini bozma, sadece şükret. Bunu kafana takma. Başkası üzgünken yanında olmak yerine bir çözüm sunuyormuş gibi görünürler ama aslında duyguların içine girmemeye çalışırlar. Mesela bir örnek verelim. Bir arkadaşınız sürekli enerjini yükselt, pozitif ol, geçmişi unut diyor. İlk başta moraliniz yükseliyor gibi hissediyorsunuz. Ama sonra fark ediyorsunuz ki siz gerçekten üzgünsünüz ve bunu hissetmek istiyorsunuz. O noktada eğer duygularınıza temas etmeyi ertelemeye devam ederseniz hem kendi içsel geriliminiz artar hem de ilişkilerinizde mesafe oluşur. Ve işte tehlikenin birinci boyutu burada. Duygularımızla temas etmeme. Spiritüel bypass yapan birinin yanında olduğunuzda ya da kendi içimizde bunu uyguladığımızda öfkemizi, kırgınlığımızı, kaygımızı, üzüntümüzü görmezden geliyoruz. Bu duygular erimiyor, bastırılıyor ve zamanla psikolojik ve fiziksel sağlık üzerinde ciddi etkiler yaratabiliyor. Uyku sorunları, kronik stres, kaygı bozuklukları, depresyon. Bunlar sadece olası sonuçlarından bazıları. İkinci tehlikeli kısım ise ilişkilerimize yansıyor. Karşımızdaki kişi sürekli kaçıyor ve bastırıyorsa onun yanında kendimizi ifade etmekten çekiniyoruz. Çünkü duygularımızın görünmediği, anlaşılmadığını fark ettiğimizde bu hem yalnızlık hem de hayal kırıklığı yaratıyor bizde. İnsan ilişkilerinde samimiyet duyguların paylaşılmasıyla oluşuyor. Ama spiritüel bypass yapan kişi bunu engeller. Mesela bir başka örnekten daha bahsedelim. İş yerinde ya da arkadaş grubunda bir kişi sürekli her şey evrenin planında diyebilir. Başta size güven veriyor gibi gelir. Çünkü pozitif ve sakin görünür. Ama bir kriz anında, örneğin ciddi bir kayıp ya da hayal kırıklığı yaşadığınızda yanınızda durmaz. Sizi teselli etmek yerine daha yüksek bir bakış açısına odaklan gibi cümlelerle geçiştirir. Bu da sizin duygularınızı bastırmanıza ve kendi içsel süreçlerinizi görmezden gelmenize yol açar. Şimdi burada çok net bir nokta var aslında. Duygularla yüzleşmek, hissetmek ve onları deneyimlemek. İyileşmenin tek yolu bunlar. Kaçmak veya bastırmak geçici bir rahatlama sağlıyor ama gerçek çözüm olmuyor. Öfke, keder, korku veya kırgınlık hissettiğimizde onlara dokunmamız gerekiyor. Bunları hissetmek, kabul etmek ve üzerinde düşünmek gibi bizi hem psikolojik olarak güçlendiren hem de ilişkimize gerçek bağ kurmamızı sağlayan bir yol oluyor. Ve evet, bu çok zor oluyor.
İnsanlar çoğu zaman pozitif kal diyen seslere ya da kendi kaçış mekanizmalarına tutunmak istiyor. Ama farkında olmadan bu durum hem kendimize hem de başkalarına zarar veriyor. Örneğin bastırılmış öfke bir gün aniden patlayabiliyor. Kendimizi veya ilişkilerimizi incitebiliyoruz. Bastırılmış keder uzun süreli depresyon ve kaygıya dönüşebiliyor. Peki ne yapabiliriz? Öncelikle fark etmekle başlıyor. Spiritüel bypass yapan kişilerle karşılaştığımızda onların davranışlarını değiştirmeye çalışmak yerine kendi duygularımıza odaklanmalıyız. Üzgünsek üzgün olmayı kabul etmek, kızgınsak kızgın olmayı kabul etmek. Bu basit ama güçlü bir pratik. Kendi duygularımıza temas ettiğimizde hem psikolojik olarak güçleniriz hem de ilişkilerimizde daha sağlıklı sınırlar koyabiliriz. Bu tarz insanlar size der ki, e, negatif insanların e, enerjilerini çekmekten uzak durmak istiyorum. Orada kalmak istemiyorum. Bu yüzden ritüeller geliştiriyorum. Evet, bir negatif biriyle karşılaştınız ve bu ritüeli uyguladınız. Ama bu insanı ne kadar uzak tutabileceksiniz? Bu, bu iş ortamınızda olabilir, okul ortamınızda olabilir veya çok ta- yakından tanıdığınız ve görüşmek zorunda kaldığınız birisi de olabilir. Şimdi ben ritüellerimle onun negatif enerjisini karşılaştıktan sonra değiştirebiliyorum. Evet. Ve o bana rahatsızlık hissi veren şeyi keşfetmek yerine bana iyi gelen o pratikleri yapabiliyorum. Peki sonra ne olacak? Yani benim karşıma çıkan, başka bana iyi hissettirmeyen birçok insanla her karşılaştırdığımda bu pratiklerimi uygulamam gerekecek. Bence bunu biraz sorgulamamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Toplu ortamlarda, konser, tiyatro ya da herhangi bir yakınımızın bir organizasyonuna gittiğimizde bizim enerjisini beğenmediğimiz insanların da orada olabileceğini ve bu insanlardan kaçmak için oraya gitmememiz mi gerektiğini sorgulamamız gerekiyor. Şu kısım önemli gibi geliyor bir de. Mesela tabii ki de iyi olmak, olumlu düşünmek bunlar güzel şeyler. Bunlar iyileştirici şeyler olabilir. Ama şimdi ben bir duygu yaşadığımda, bir yas, bir kayıp yaşadığımda bu yas sürecini veya kendimi çok üzgün, yetersiz, kızgın, mutsuz birçok duyguyu hissettiğim zaman ben bu duygunu bana geldiği andan itibaren onu yok saydığımda başka bir şekilde bana dönüşeceğini kesinlikle biliyor olmamız gerekiyor. Yani ben aslında spiritüel bypass tekniklerini, bu ritüelleri, bunları bir kaçma aracı olarak kullanıyorsam, duygularıma temas etmekten kaçmak için kullanıyorsam bunlar bana faydalı şeyler değil. Bu teknikleri nasıl kullanabilirim? Bu teknikleri o duyguyu bastırmadan, o duyguya temas ettikten sonra daha iyi hissetmek için kullanabilirim. Yoga pratiklerimi yapabilirim ya da o, e, kendi ritüelleri, ona iyi hissettiren şey neyse, enerjisel anlamda ne iyi geliyorsa belki onları iyileşme sürecinde destek olarak kullanabilirim. Ama ben o duyguya temas etmeden, e, o yas sürecini yaşamadan, o öfke sürecini yaşamadan, o negatif bir şeyle karşılaştıktan sonra o duygunun bana ne hissettirdiğini anlamadan ben onu yok sayarak, bu onun problemi deyip öteleyerek ve kendi duygularımı hiçe saydığım bir yerde olursam bu bana iyi gelmeyecek. Sonuç olarak spiritüel bypass ne kadar cazip görünse de görünsün, duygularımızdan kaçmanın bir yol olarak kullandığında son derece tehlikeli oluyor. Bu hem psikolojik sağlığımızı hem de ilişkilerimizi olumsuz etkiliyor. Kaçmak yerine hissetmek, bastırmak yerine temas etmek, gerçek iyileşmenin ve psikolojik dayanıklılığın en büyük anahtarı. Bitirmeden önce belki şunu söylemenin kıymetli olduğunu düşünüyorum. İnançlı olmak, hangi mezhebe, hangi dine mensup olursak olalım, kendimizi nereye ait hissedersek hissedelim, insanlar için iyileştirici, dönüştürücü bir yana sahip. Ve şunu unutmayalım, o duyguyu yaşadıktan sonra zaten o duyguda kalmamanın, bu kadar o duyguya ait olup o duygudan ibaret olmadığımızın farkında olan bir süreç yaşıyoruz. Ve bu duygunun elbette geçici olduğunu, daha iyi zamanların da gelebileceğine inanarak ilerliyoruz. Ama bahsetmek istediğimiz en önemli şey, ben bu duyguya sahip çıkmazsam sonrasında o duygular benim üzerime gelmeye devam edecek. Bugünlük burada duralım. Spiritüel bypass'ı ve bu tehlikeli boyutlarını fark etmek hem kendi iyileşme yolculuğumuz hem de ilişkilerimiz için çok önemli. Unutmayın, bazen iyileşmek için ihtiyacımız olan şey başkalarının sözleri veya maskeleri değil, kendi duygularımıza cesurca dokunmaktır. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.